Herkese yepyeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar sevgili arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde tarlamızı hasat etmiştik ve kireçleme işlemini tamamlamıştık. Bugün o hasat ettiğimiz tarlayı yeniden ekeceğiz ve ayrıca farklı bir tarlamıza kanola ekeceğiz. Hazırda duruyor sevgili arkadaşlar. Sağ alt köşeden bin litre, bin litre doldurdum. iki, üç, dört bin litre dolduracağım. Bu hepsini alacak diye düşünüyorum. Aha, ne oldu lan? Almadım ha, alır alır dur. Uzak kaldık bir dakika. Korktum oğlum hepsini almayacak diye. Alır ya. dört bin litre gübre götürüyorum. İki tarlaya yeter herhalde. Bak uzak kalıyor, görüyor musun? Şöyle bir tur atacağım, bekle. İki tarlaya bu dört bin litre yetmez mi abicim? Yetmezse bir tane daha alayım ha. Lan sanki yetmeyecek gibi ya. Ha? Bunun yarısını doldursak mı? Bir dakika. Şöyle bir doldur abi. O dolarken ben yeni gübreler alayım ya. Eee, gübre. Abicim bana iki tane daha versene ya. Sana zahmet. Sana zahmet. iki tane daha ver. Heh. Şöyle bir ben bunları da doldurayım da. O, o yetmeyecek gibime geldi abi. Bunları da dolduralım. Aç abi kapağı aç. O değil mi lan gübre? Ha, ileriye atmış. Tamam gel. Gübreyi şuraya atmış. Doldur abi. Doldur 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 doldur. Yarısını dolduracağım. yüzde ellisi dolacak. Ama o kadar da yeter herhalde. Alt üstü iki tane küçücük tarla ya. Dol abicim. Hadi yavrum. Tamam, ben gidiyorum. Şimdi gübrelemeyi yapacağız. Vakit kalırsa e, kanola ekeceğiz arkadaşlar. Tam mevsimi Ağustos Eylül aylarında kanola ekiliyormuş. Tam mevsiminde kanola ekmeye başlayacağız. Bakalım bu videoda yetişirse, yetişmezse diğer videoda, ama şu gübreleme işini bu videoda bir halledelim. Bu arada sol şeritten gidiyorum. Nasıl olmuş tipim? <laughs> Nasıl ama? Sol şeritten gidiyorum, her an araba çıkabilir ha. Ben şöyle sağdan gideyim abi. Size güven olmaz. Yani trafikte ne kadar güzel kullanırsan kullan arabayı, karşıdan gelen çarptı mı gittin abicim. Hop. Görüyor musun? Koltuğumuz yaylı ha. Süspansiyon. Evet, burada iki tane tarlam vardı. Sağ tarafını kireçlememişim. Bak görüyor musun? Geçen videoda böyle bırakmıştık. Püh, böyle de kalmış. Ben diyorum ki şu diğer karşı taraf baştan başlayıp iki tarlayı birden gel git yapalım ha. Mantıklı değil mi abi? Hiç kapatmayalım gübre makinesinde. Tamam mı? Bekle. Bak şöyle dön. Dön abi. Dön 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 dön. Şöyle gel. Hatta bir dakika, ne yapıyorsun? Biraz ortadan bak gelmem lazım. Kendine gel. Kendine gel Erdem. Geçen kir- kireci boşa harcadın. Bu defa olmaz bak. Kirecin yarısı boşa gitti ya geçen bölüm. Evet, buradan başlasam gitsem olmaz mı? Bence olur. Abicim aç yapıştır. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah. Ben böyle giderim. Oy, iki tur yaptım mı var ya bu iş tamamdır ha. İki tur yaptım mı var ya bu iş tamamdır. Karşı tarlaya da gideceğim abicim böyle. Ortada kapatacağım ama. Ortada kapatacağım, boşa gitmesin. Suni gübre atıyoruz sevgili arkadaşlar. Allah lan, erken kapattım ya. Erken kapattım ya. Neyse bir şey olmaz. Bu arada çok çok yetecek ha. Aldığım gübre baya baya yetecek bana. İyi güzel. Kapağı kapatsam çalışıyor mu lan bu? Bakayım. Aa vallahi çalışıyor ha. Kapa. Allah. Abi çitler var burada, çalışamıyoruz. <laughs> Şöyle döneyim. O ne lan, biri yürüyor orada. Şş, traktörümü çalma ha, düdük makarnası. Bak orada biri yürüyor, gördüm. Bir dakika, şöyle ortadan gideceğiz. Şu çitler işimi bozdu ya. Şöyle gel abi. Gel abicim. Aç abicim. Hadi eyvallah. Biz de böyle delikanlıyız ha. Nasıl? Mis gibi gitmiyor muyum? Şu hızımı düşüreyim de birazcık. Düşür düşür düşür. Aa bir şey. Başarımı kazandım lan. Ne başarımı diyor? Gübreleme başarımı. Hadi eyvallah, sen ne diyorsun? Biraz sağdan gitseydim keşke. Sırf bak küçücük yer için bir tur daha atmam gerekiyor. Tüh. Neyse yapacak bir şey yok. Atarız. Atarız, bir tur daha atarız. Çalışacağız yavrum, çiftçiyiz. Kapat abi. Devam et. Aç abi. Şş, öğrendim ha. Şu köşede kalmadı. Sıkıntı yok. Oraya atamadık gübreyi. Sıkıntı yok abicim. Karşıda bak sol tarafımda da atmadığım bir yer var. Gübre atmadığım bir yer var. Oraya da atacağım. Şimdi kapat. Şöyle dön buradan. Hop. Tamam. Neresi kalmıştı? Şurası kalmıştı. Oraya da şöyle dışarıdan gireyim, olmaz mı? Şöyle sol taraftan. Gübre atma davası ciddi bir davadır. Labaliliğe gelmez. <laughs> Hayatımda ilk defa gübre atan biri olarak. Bak lütfen. <laughs> Çok önemli. Ona göre. Sonra vay benim ürünüm niye dandik, vay bizim şeyler mallar niye satılmıyor demeyeceksin. Şu karşıda küçücük bir yer daha kaldı. Ben oraya da şey yapacağım abicim. Atacağım, gübreleyeceğim. Ondan sonra kanolaları alıp gelelim. Bu iş kısa sürdü. Ne kadar gübrem kaldı? yüzde elli ikisi duruyor. Çok almışım be oğlum. Çok fazla kanola almışım. Aman kanola diyorum, gübre almışım. Neyse kalsın burada bu gübre. Şey yaparız. Ee, nedir onun ismi? Ne oldu lan? Heh. Ee, ileride bir daha kullanırız. Bu arada şurayı da hallettim. Kiraladığım eski şeyleri artık e, geri teslim edeyim abicim. Boşu boşuna para veriyoruz. Şimdi bu Gübreleri şuraya koyayım bak. Şuraya koyayım çünkü bu tarlayı da sürdükten sonra gübre lazım olacak, tamam mı? Bu beni bayağı bir götürür. Demek ki iki paket alsam gübre bana çok çok yetecek abicim. Bana çok çok yetecek iki paket. Boşu boşuna böyle dört beş tane almanın bir manası yok. Çıkar bunu buradan. Tamam. Şöyle buradan dolan. Dolan abicim dolan. Tamam. Bunu da buraya park et. Şimdi gidelim kanolalarımızı alalım. Evet. Şöyle bunda mıydı? Aynen bundaydı. Şimdi markete doğru yolculuğum başlıyor. Bu görmüş olduğunuz şu anda üstünde bulunduğum tarlaya kanola ekeceğiz. Kanola. Hadi bakayım. Doldur bakayım. Ne oldu? Doldu mu? Ne çabuk doldu lan. Oğlum direkt böyle mi doluyormuş bu? Aa vallahi doldu ha. Şş. Ben sanıyorum yavaş yavaş dolacak. Vay babayın. Tamam gidelim o zaman hadi. Dolmuş. E dolmuş arkadaşlar, ben ne yapayım, dolmuş. Ben gidiyorum. Sağdan sağdan kanolaları aldım. Tarlaya ekmeye gidiyoruz. Elim bir tık hızlandı. Daha da hızlanacak. Sağ şeritten şöyle kendimi göstere göstere kanolacı Erdem geliyor. Efendim aç yolu. Aç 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 aç. Aç aç aç. Evet şöyle sıfırladım sevgili arkadaşlar traktörü. Tamam mı? Ekim makinesini aç. Açtım hocam. Çalıştır hocam. Hadi bakayım. Gitmiyor lan bu. Bakayım. Heh. Heh. Ekilen yeri görüyor musun? Bak. Hadi eyvallah. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamam ben böyle böyle gideceğim. Böyle böyle gideceğim. Bak dümdüz görüyor musun? Şş, bozma bozma. Düz git düz git bozma. Bozma yavrum bozma. Tamam. Bekle. Şurada bir kaldır. Kaldır abicim. Oğlum gitmiyor lan. Ne oldu oğlum bu böyle? Mallar boşa gitmiyor değil mi abi kaldırınca ha? Aman diyeyim ha. Yanlış olmasın da. Hadi kankam. İndir abicim. Hadi go. Bak şurada yamuk gitmişim gördün mü? Bazı yerlere ekilmedi. Olsun. Bunun biraz daha genişi varsa ben genişini alayım ya. Gerçi tarlam küçük şimdi. Bu tarlada genişe gerek yok da. Büyütünce büyük tarla alırsak biraz genişini alalım, olmaz mı? Mesela ben çıkmadan şöyle dönsem. Bu yapar mı? Şöyle. Şöyle aşağıya doğru gitsem. Kurtarmaz mı? Kurtarmaz. Hiç gerek yok. Biz aynı şekilde gidip gelelim abicim. Kurtarır da ben şimdi beceremedim gibi. Lan bu kargalar niye geliyor ya? Yürüyün gidin oğlum, manyak mısınız? Başka, başka tarla mı yok ya? Şşş. Hadi uza oğlum yavrum. Git yavrum. Git buradan. Git çalışıyorum uç. Heh, aferin. Cevap da veriyor gak gak gak.
Ama bence güzel ekiyoruz arkadaşlar. Kanola ekiyorum efendim. Kanoladan yağ mı oluyordu lan? Ne oluyordu? Bilmiyorum, onu dur bir ekelim sonra bakarız. Ben şu ekme işini bir halledeyim de aynı yerlerin üstünden gidiyorum düdük gibi. Hop kaldır abicim. O son tarafa da ekemedik. Çok güzel. Çok güzel. Dur oraya ekeceğim, bekle, böyle olmaz. Böyle olmaz. Bu iş böyle olmaz. İndir abi. Gel. Gel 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 gel. Hop kaldır abi. Tamam. İndir bakayım. Hadi yürü. Ek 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 ek. Ke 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 ke. Lavanta falan ekebiliyoruz mu lan acaba? Ya bu tarlaya olmuyor da. Olmaz da. Acaba öyle bir şey var mıydı oyunda? Lavanta bahçesi. Var mı biliyor musunuz? Lavanta falan ekiliyor mu? Güzel güzel mis gibi kokusun böyle mor mor. Ne diyorsun? Kayısı ekelim oğlum. Kayısı ekelim. Bence güzel oldu. Sadece bir baş tarafı kaçırdım orada, o, o kadar. Onun dışında çok güzel oldu. Bak. Bak çalışıyorum. Çalışıyorum, görüyor musun? Yine açıyı değiştirdim. Yine yan tarafı es geçtim. Alışacağız. Alışacağız. Bunlara alış, alış, alışacağız. Niye ben kekeliyorum? Bu ne kadar işlek bir yer ya. Bak yine sol taraftan biri geçiyor. Oğlum tarla burası. Tarla, üstün başın toz olur. Git çalışıyoruz ya. Allah Allah. Akşam gelirim okey'e. Bizim arkadaş ya, ona bakmayın siz. Su deposu mu var la şurada? Öyle bir şey var. Sanki bir tur daha atmam gerekecek gibi ha? Ne diyorsun? Sanki bir tur daha atmam gerekecek gibi. Bak oğlum, kalından inceye gidiyor tarla. Bu nasıl bir şey olmuş ya?
<laughs> Nasıl sürmüşüm oğlum ben burayı? Bekle. Şöyle şuradan geleceğim. İndir. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bak yine biri geçiyor. Oo. Kankam nereye gidiyorsun ya? Yol geçemem. Yemin ederim otoyoldan fazla kullanılıyor burası. on litre yüzde onunu kullandık sadece. Elimdeki kanolanın. Bir dahakine az alayım abicim. Çok fazla oluyormuş bu. Herhalde son gidişim. Son gidişim olur bu benim. <laughs> Daha da gitmem. Şöyle çevir. Devam et. Devam et abi, devam et. Bekleme, devam et. Ya oğlum bekleme ya. Otomatiğe almıştım, bekliyor düdük. Tamam. Ne diyorsun, bu ortaya yetişir mi? Yetişir herhalde ya şöyle. Bak minicik bir yer boş kaldı. Oraya için bir daha gideceğim. Ulan var ya. Ulan var ya. Bunun daha genişine bak ya. Şu buğdayı bunun daha genişiyle ekelim. Buğday bunun ekilmiyor gerçi de. Kaldır. Dön. Boş kalan yerleri hallet. Toprağa saplanınca traktör gitmiyor arkadaşlar.
Şöyle. Tamam. Burası tamam. Kaldır. Kapat şunu.
Oh be, ne ses yapıyormuş. Tamam şimdi. Bunu da götür şu aletlerin yerine koy. Ben bir tane garaj yapmam gerekecek ya yakında benim bir tane. Şimdi şöyle araya koyabilir miyim? Koyarım ya. Şöyle şuraya koyuyorum. Aha da böyle. Çıkardım. Çıkarsana lan. Heh. Şimdi buğday ekmemiz lazım bizim. Ama e, Eylül ayına geçmedik. Birazcık zamanı ilerleteceğim. Tamam mı? Aşağıdaki tarla da boş kalmasın. Bu arada e, ne ekebiliriz? Buğday, arpa ekebiliriz alttaki tarlaya. Aynen. Yukarıya buğday, alt tarafa arpa ekelim. Ama ondan önce burayı sürmemiz gerek arkadaşlar. Bakın burayı sürmemişiz. Aha da bura. Gördün mü? Sürülmemiş, hasat edilmiş, gübrelenmemiş ve kireçlenmemiş. Önce burayı bir sürelim. Şöyle dönelim abicim. Ek, aman bağla, ek diyorum. <laughs> Tamam şimdi burayı bir sürelim. Ondan sonra kireçleyelim. Ondan sonra gübreleyelim. Tabii onları diğer videoda yaparız, kireç ve gübre davasını. Şimdilik sadece e, e, süreceğim arkadaşlar burayı. Tamam mı? Şöyle. Neydi bunun şeyi, indirmesi N miydi? Aynen. Neydi değil mi? Yok. Pull indir V'ydi. Heh. Okey. Hadi go. Hadi go. Al sana yeni tarlamız. Al sana yeni tarlamız. Buranın da sürülme davasını halletmiş oluyorum böylece. Kaldır abi. Alttan devam et. Hiç böyle git gel yapma. Bir oradan bir oradan gideceğim bak. Bir oradan bir oradan. İndir abi. Hop tertemiz. Taktik bu. Bundan sonra böyle. Şimdi direkt yukarıya çıkacağım. Bekle. Ana ne lan o? Ceylan mı? Aba Ceylan'ı gördün mü önümde? Kaldır. Önümde ceylan vardı arkadaşlar, gördünüz mü? İndiremedik ya. Ceylan'ına başlayayım ya. <laughs> İndiremedik ya. Gel geri. Geri gel. Geri dön, geri dön. Şöyle indir. Buradan indirmesek iyiydi de yakından indirseydik keşke. Yolu çizeceğiz. Yolu da süreceğiz. Tamam. Bende kireç kalmış mıydı? Kireç kalmamıştı. Bir de kireç almam lazım diğer bölümde. Bak erken kaldırmışım, gördün mü şurada? Bak erken kaldırmışız, boş kalmış orası. Devam. Şöyle devam. Bak çok tatlı girdim ha. Bazen efsane giriyorum bu taraflara. Tam hizasından. Bazen böyle acayip şeyler oluyor ya. Garga kuş. Hoş, hoş. Tamam kaldır abicim.
İndir abicim. Oğlum. Şş. Ne oldum ben? Tam çiftçi oldum ya. Çok güzel indirmeye başladım ha. Yemin ederim bak. Kaldır abim. Gel abicim bak. Şş. Tarla sürme bizden sorulur ha. Pulluk olarak doğmuşum demiştim geçen gün. Geçen bölümde. Aynı şeyi tekrarlıyorum. Hadi eyvallah. Biraz içeriden kaçtık bu defa ama olsun. Yine de güzel döndüm. Küçükken pullukmuşum ben arkadaşlar. Hop. İndir. Hadi bakayım. Boş yer kalmasın. Boş yer kalmasın. Ellere dikkat beyler. Sür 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 sür. Sür yavrum sür. Üç tarlayı birden idare ediyorum ha. Şş, biz de böyle çiftçiyiz. Tek başıma bak. İşçiye falan vermedim. Normalde kiralanıyor ya bunu da biliyorsunuz. Mesela bu tarlaya başlıyorsun. İşçiye veriyorsun. O işçi çalışıyor. Ama öyle bir şey yapmadık. Bu tam ortadan gitsem acaba yer mi lan? Sanki kurtarır gibi ha. Ne diyorsunuz? Şöyle gitsem. İndir. Bir bak. Yemeyecek. Yiyor mu lan? Burada yerde şu ileride yemez ya. Püh. Aha. Aa. Allah küçücük kalacak. Yo. Vallahi kalmadı. Oğlum sen nesin Erdem ya? Çiftçi misin ya? <laughs> Hemen havalanıyor. Şu köşede bir yer boş kalmıştı. Dur oraya halledeyim orayı bir dakika. Hop. Hop. Hadi eyvallah. Burayı da sürdük. Buraya kireç getireceğim. Herhalde iki bin litre falan yeterli olur. Bir de gübre getireceğim. Gübremiz var. Önce kireçleyelim, sonra gübre atalım. Fakat onu bir sonraki videomuzda yapalım sevgili arkadaşlar. Bu bölümden bu kadar olsun. Bu arada şu silonun önünü boşaltmam lazım. Şurada bir yerde kalayım ve size veda edeyim. Aldığımız yere şöyle şuraya bırakalım işte, kenarda kalsın. Evet sevgili arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Bir tane tarla sürdük, iki tane tarla gübreledik ve bir tanesine kanola ektik. Bekleyeceğiz kanolanın yetişmesini. Ondan sonra hasat da edeceğiz efendim. Yine hep beraber videoda olacak. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.